Selamünaleyküm arkadaşlar. Tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. İnşallah. Bugünkü Kadir Gecesi nasibimiz iki tane dişimiz. Allah'a şükürler olsun. Anne görüldüğü gibi. Baba Zwartbles. Kuzularımız Zwartbles'in tüm özelliklerini taşıyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi. E, nasip olursa bir ay sonra e, Haziran'ın birinden sonra erkek kuzu satışlarımız melez, erkek kuzu, kuzu satışlarımız başlayacaktır arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar arayıp sıraya girebilirler. Bu güzelliklerden benim de kapımda olsun diyen arkadaşlar. Şu anda sadece e, melez erkek kuzu satışımız mevcuttur. Maşallah maşallah kızlarıma. Ayaklarında beyaz çorap, kuyruklar beyaz, alınlar beyaz. Zwartbles'in en büyük özelliği gen aktarımı arkadaşlar. Ee, şu ana kadar yüze yakın kuzu aldım Zwartbles koçumdan. dört tane e, erkek kuzum, şey dört tane alaca kuzum oldu. Onlar da kendi hatamızdan aynı günde iki tane üç tane anne adayı koyunlarımız vardı. Koç ilk aşım yaptığı anne adayı koyunu ayırmadık yanından. Ee, bir sefer iki sefer koçumuz aşım yaptığı zaman koyunu ayırmak gerekiyor. Yani aynı gün iki tane üç tane e, anne adayı kosak koyunumuz olduğu zaman kuzularımızın alaca çıkma olasılığı oluyor o zaman. E, bu da bize bir tecrübe olmuş oldu. E, büyüklerimiz hep söylüyor, bir koçun günlük beş aşım hakkı var diye. E, biz onu göz ardı ettiğin zaman işte kuzularda tam kuzuları e, koç gen aktarımını yapamıyor. Evet arkadaşlar, herkese helalinden bol kazançlar, hayırlı günler, hayırlı kandiller.